Hemen arkadaşlar sen arkadaşlar Brock'un yeni kostümünü çıkarttık arkadaşlar. Bakın bu kostüm arkadaşlar. Güzel değil mi arkadaşlar? Bugün arkadaşlar biliyorsunuz gibi arkadaşlar şey geldi. Arkadaşlar şeyler geldi arkadaşlar. Bir de arkadaşlar şuradan yeni bazı bazı çıkarttık arkadaşlar. Bir de şuradan yeni şey çıkartmıştık. Bunun hiper şarjı çıkarttık arkadaşlar. Evet, bunun da hiper şarjı var arkadaşlar. Bunu da inşallah on bir seviye yapıp hiper şarjını şey yapacağız arkadaşlar. Bakalım oyunda kimler var. Arkadaşlar sizden yüz bin, bin, bin like istiyorum arkadaşlar. At, atın lütfen arkadaşlar. Abone de olun. Yorumlara, yorumlara yazın arkadaşlar. Bu kostüm arkadaşlar kimlerde var? Onu yoruma yazın. Abi bende var diye. Arkadaşlar aranızdan bir kişi arkadaşlar Pro P S hediye edeceğim. Ricam olsun ama şey yazın. Gerçek diyorum, bir, bir, bir aranızdan şey şey yapacağım. Pro Pass satın, satın alacağım arkadaşlar hesabınıza girip. Ama arkadaşlar yorumlara yazın. Adre arkadaşlar. Tamamdır. Şurada bazı kostümü baz alalım arkadaşlar. Ee, bunu şey mücadeleleri biriktirip arkadaşlar bunun kostümünü alacağız arkadaşlar. Evet. Buradan baz nerededir? Heh, baz alalım arkadaşlar. Jesse'nin mermileri mermisi her sektiğinde biraz daha az hasar verir. Oh be. Jesse alan şanslı değildir. Arkadaşlar yeni gelen güncelleme öyle bir güzel ki. Üf, arkadaşlar şey geldi. Brock'un kostüm geldi. Bu kostüm değil arkadaşlar. Bundan iki tane daha kostüm var. Onları da göstereceğiz size ama birisini gösteremem. O şey neden oldu? Adamlar çok vurdu. Şunu şuraya koyalım. Yok, bunun yerine şunu koyalım. Ama o zaman arkadaşlar buradan Lazali'ye meydan okuyorum. Gelsin bakayım Lazali. Lazali kimmiş oğlum? Lazali arkadaşlar çok kötü bir YouTuber. Şaka yaptım arkadaşlar. Lazali gel. Onur Bilgi arkadaşlar. Onur Bilgi de şey. Onur Bilgi gelsin arkadaşlar V S. Gelsin beni yensin. Ona bu pes hediye edeceğim. Gelsin beni yensin bakayım. Arkadaşlar neden çok kötü oynuyor? Lan! Ya. Ya attı gol ya. Arkadaşlar yeneceğiz yeneceğiz. Siz saldırın. Bu kadar arkadaşlar. Hayra diye birisi atmış.
Yendik arkadaşlar. Ben size demiştim. Of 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 of. Tamam. Arkadaşlar bazı güzel gizemler var. Şurada çarpılar var. Arkadaşlar burada Onur Bilge'ye şey yapıyorum. Gelsin arkadaşlar bakayım V S. Gelsin beni yensin ona bin elmas. Gelsin Piper varsa. Bu güzel meydan var. Arkadaşlar gizemli olacağız. Yaz tatili inşallah ustalığa geliyoruz. Arkadaşlar. Alın şu topu. Uf uf. Mortis sen nasıl bir şeysin? Gitsenize ya. Bizimkiler gerçekten delidir. Arkadaşlar. Arkadaşlar benim en sevdiğim YouTuber Y B Ş. Y B Ş'yi buradan arkadaşlar Y B Ş'ye kalp gönderiyorum. Ah, hayır. Beni nasıl aldı? Oha, senin ayısı çok güzel. Sağ ol Mortis. Haydi Mortis yaparsın. Nerede Mortis? Mortis orada. Hı. Yere attı Mortis. Mortis iyi yaptı. Adam bana pas verdi. Tamam. Şunu attı kaliteye bir şey olmaz ama. Nasıl öldürdü bunu? Öldürememiş. Gol atsaydı var ya öyle bir şey versin. Hadi Mortis yaparsın. Ay sen de. Kadar arkadaşlar. Arkadaşlar V S ise V S isteyenler arkadaşlar kodunu yazsın. Mortis ay gol attılar. Yeneceğiz oğlum, sağ olun. Bunlardan sadece ne istiyorsun? Bunlar becerikli olsun. Ben daha bir şey izlemem. Hayır. Abi, Ben bunu oynayamam. Bunlarla oynayamam. Kim şey Berat girmiş mi? Arkadaşlar size bir sözüm vardı. Berat'ın hesabını göstereceğim. Arkadaşlar Berat'ın hesabı böyle arkadaşlar. İçeriye bakalım arkadaşlar. Colette var arkadaşlar. Crow var. Melody var. Gal Gale var. Kus var. mister Peace var. Levi Levi var. Nita var. Sam var. Shelly var. Rosa var. Piper var. Bu kartlarım. Rico, Barley, Charlie, Byron, Buzz, Dynamike, Brock, Jesse, Bull, Colt, Mortis, Bibi, sekiz bit, Pam. Bunu bilemiyorum arkadaşlar. Okuyamam. Poco. Poco şimdi gerçekten dokunma arkadaşlar. Poco'nun kostümü var, o yüzden yapmış. Penny, Ems, Mico, Teral, El Primo, Griff, Fang, Max, Edgar, O, Crow. Arkadaşlar cidden şunu diyorum. Benim hesabım güzel, onun hesabım güzel. Bakın arkadaşlar. Ben de bakın. Bende bu, bu var bak. Bunun iki kostümü var. Sonra arkadaşlar su rozet var. Sonra bunun bu kadar kostümü var. Berat'ta sadece bu var. Ve de su, su var. Arkadaşlar bu var. Dynamike'ın sonra bu kostüm var arkadaşlar. Berat'ta yok. Sonra bu var. Berat'ta var bu. Ee, sonra Berat'ta bu da var. Bu da var Berat'ta. Bende de var. Bu da var Berat'ta. Bunun Berat'ın kostümü var. Bu da var bende, Berat'ta da var. Bu da var bende. Bu Berat'ta var. Ama bu yok onda. Ne dur. Nerede Piper? Sonra Emz'in bu kostümü var. Onda bende iki, iki tane kostümü var Emz'in. Sonra sekiz bitin bu kostümü yok. Sonra onda bu kostüm yok. Sonra bu Fink yok onda. Sonra bu Carly'nin onunla iki kostümü var. Sonra onda bunun bu kostümü de var. Sonra Shirley'de de bunun kostümü de var. Sonra bunun Nita'da bu kadar kostümü yok. Sonra Melody'de Melody'de aynımız. Rosa'da Rosa da var. Sonra bu da var onda. Ama sonra bunun, bu, bu kostüm yok onda. Bu da bu da yok. Sonra bunda bu da yok. Sonra Barley'in bu, bu, yok bu, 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 bu yok. Onda sadece arkadaşlar su, su var. Onda su var. Bir de su var arkadaşlar. Bir de su. Bu, bu kartlar yok. Bir de bunun kostümü yok. Bunda bu da var. Tıçık da var. Max da var. Max'ın kostümü var onda. Jesse onun onda hiper şarj yok. Ben sana kostümünü alabilirim istersen. Evet, onda Poco'nun kostümü var. Poco'nun hangi kostümü var onu söyleyeyim. Arkadaşlar dur, o değil. Bu arkadaşlar.
Kapalı. Sonra Angelo yok onda. Sonra bu kostüm yok onda. Ama bununla kostüm var. Benim hesabım arkadaşlar daha iyi. Bu, bu hesabını benim en iyi Leon'la arkadaşlar tabii ki de. Bu dünyanın en güzel ama en güzel iki, iki tane var. Birincisi de Leon, ikincisinde şey. Hmm, sen de üçüncüsüne Kit. Kit de güzel arkadaşlar. Ben şu an olarak şunlardan şey çıkartıyorum. Hmm. Arkadaşlar Crow çıkartıyorum. Arkadaşlar bunları değiştirdiğimizde bakın. Şimdi bunun ultisini deneyeyim ben. Ultisi çok kötü arkadaşlar. Bakın şimdi. Ultisi hiçbir şey yaramıyor. Ben az önce bundan bir maç attım. Denemek için bak. Ultisi böyle. Çok kötü. Bakın böyle. Yani bu kötü. Çok az vuruyor. Ne can kaç kaç verdiğini bilemiyorum. Hmm. Sonra su karakterlerden ee, sonradan Crow. Arkadaşlar bakın. Crow şimdi bakın. Eğitim alanı. Ben neden Crow'u çıkartıyorum şimdi anlayacaksınız. Crow kasaya tek atıyor. beş ultiyle alıyor. Hiper şansım var değil mi? Arkadaşlar görüyor musunuz? Hayır işte arkadaşlar üç vuruşta kasa yok edildi. Bu arkadaşlar şuradan bakın. Hani bu zehirleri benim çok iyi. Ben işte bak bunun için seviyorum arkadaşlar. Şimdi Spike'ı da deneyelim. Spike'ı deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın bana like gelsin. Sizin için şu an saat akşam akşamım galiba. Sen neyi deneyelim bir daha? Aa dur seçtik. Değiştir su. Oh sudan. Hadi deneyelim mi? Arkadaşlar Spike'dan seviyorum. Spike çok seviyorum. Onun ultisini sevmiyorum ben. Birazcık. Bakın arkadaşlar bu hiçbir şey yaramıyor. Şimdi ultisi değil mi? Dur. Bakın öldürüyor mu? Hayır, sadece böyle öldürüyor. Ultisi işte hiçbir şey yaramıyor. Böyle. O yüzden ben sevmiyorum. Şimdi arkadaşlar son kartlarımız kaldı. O Spike. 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 Oğlum. İşte ben bunu yanlış yapıyorum. Dene. Tamam. Bunda şey Spike'ı seviyorum da. Ama önce Crow'u açalım. Şimdi arkadaşlar.
Baksanıza. Arkadaşlar. Pat. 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 Arkadaşlar oğlum şurada Crow'un bir tane daha gösterecektim. Nerede benim Crow'um? Kopiteni eğitim alanına gireceğim. Bakın dur. Önce su şeyi saldır. Arkadaşlar bu değil. Başka bir şey değil. Şimdi şuradan biraz şey yapalım. Hiper şarjda açılsın. Burada hepsini süpürelim. Oğlum. Şurayı bir yok edelim. Ya. Gelsin şimdi. Bak burada tek atıyor arkadaşlar. İki dakikada, iki dakikada bitiriyor. Evet arkadaşlar, görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videoda arkadaşlar e, e, ne yaz tatilinde arkadaşlar ancak Crow'u çıkartırız arkadaşlar. Crow'u çıkarttığımızda arkadaşlar şimdi arkadaşlar Crow'u çıkarttığımızda sizde bir video yapacağız. Crow yirmi yirmi kademe yapacağız arkadaşlar. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Krallar arkadaşlar. Görüşürüz. Bakalım.